Hadi.
Evet arkadaşlar, bugün benim yaptığım icatları göstereceğim size. Gelin bakalım. Bakın şurada benim bir merdivenim var. Bakın.
Hı hı.
Evet, eşek arısı da var.
Ev, evini göster. Evini göster.
Evim de şöyle. Yani dayım da çimento getirmiştir.
Tiyatro.
Hemen bir baltamızı gösterelim. Şöyle bir baltamız var. Şurada bir kuş kafesimiz var. Babamla birlikte yaptım, dayımla, dedemle.
Salıncak.
Hemen. Bizim bir salıncağımız var. Şöyle ipten yaptık.
Yine Ali yaptı. Adını söyle bir de.
Adım da Ali Yaman'dır. Tiyatro alanımıza gidelim. Evet, tiyatro alanımız.
Bu şekilde.
Arada sırada böyle yapıyorum.
Hı hı. Gel. Hadi başka icatlarını göster.
Hadi bakalım.
Merdiven, yeni merdiven yapıyordum. Yarı kalmıştı ya, onu göster.
Ha. Şey.
Evet arkadaşlar, bu arada ben de Ali Yaman'ın kameramanıyım. Haberiniz olsun.
Evet. Şöyle dedem
Merdivenini göster. Tezgahımız bu da arkadaşlar.
tezgahımız bu da. Böyle.
Ka Aa, merdivene ne olmuş? Hı, neyse hadi.
<laughs>
Başka ilacım var mı?
Böyle mammal.
Evet arkadaşlar. Ablam dur. Ali'nin üç tane, bir tane böyle baltası var. Bir tane kazması var. Bir tane daha böyle bir şey var. Onları bırak ablam bir. Gidince hallederiz.
Tamam, şuraya koyayım.
Baltayı da gidince koyarsın.
Haydi bakalım. Bir odun toplayalım.
Odun. Odunlar. Suyu aç bir yeri falan yıka, tamam.
Ha?
Suyu açalım bir yeri falan yıkayalım.
Bakın burada su açma yerimiz var. Şu anda bu arada anneannemgildeyiz. Şöyle su açma yeri, hortum.
Salata ekinlerimizi göster.
Ekinlerimiz böyle.
Kedilerimizi de gösterebilirsin.
Kedilerimiz. Şu an anneannemgildeyiz. Şu böyle.
Burada anneannem halı yıkıyor.
Böyle burada da anneannem bir halı yıkar. Hortumcu, itfaiyeciyim ben. Her icatçıyımdır. Her gün yani bir şey yapmadan duramam, icat yapmadan. Evet. Bir gün de oturak yapacağız. Yapabilirsek. Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz burada videonun sonunda bitti. Ve bir sonraki videoda da şey yapacağız, sandalye. Hadi gel bakalım.